Evet sevgili arkadaşlar, Biyologun Kuş Evi'ne hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Yine sizlerle güzel bir videoyla beraberiz. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar, muhabbet kuşu üretimi yaparken en önemli kıstaslardan bir tanesi kuşların tabii ki temizlik, havalandırma, e, yuvalık temizliği, bunlar çok önemli. Özellikle üretici soyad, üretime uygun kuşları kullanmak çok önemli. Ama önemli olan bir nokta daha var, rasyon hazırlamak, yani beslenme düzeni. Şimdi e, biliyorsunuz biz mesela bu dönemlerde özellikle, ben kendi açımdan söyleyeyim, e, çok dengesiz besleniyoruz. E, böyle net bir beslenme düzenimiz yok. Canımız neyi çekerse onu yiyoruz. Bir şekilde hayatta kalıyoruz ama kuşlar öyle değil arkadaşlar. Biz bu kuşları kafeslere koyuyoruz. Kafeslerde olan kuşlara biz ne versek onu yiyorlar. Dolayısıyla e, yem ve suyla evet kuşu yaşatabilirsiniz. Ee, eğer su sürekli tazeyse, işte yeminiz iyiyse kuşlarınızı yaşatabilirsiniz. Fakat üretim anlamında yem ve suyla üretim yapamazsınız arkadaşlar. Sebebine gelecek olursak. Neticede bu hayvanlar kendi vücutlarında oluşturduğu erkek sperm dişi yumurta oluşturuyor. Bunlar bir e, aslında besinsel ürünler, yani protein, mineral, vitamin katkılı ürünler. Bunları vermeniz için ister istemez E, belli başlı gıda premikslerini, yani gıda takviyelerini, ağız alışkanlığı, kusura bakmayın gıda premiksi diyorum. E, gıda takviyeleri vermek durumundasınız. Nedir bunlar? İşte en çok bilinenler, işte mineraller, işte vitaminler, işte amino asitler gibi e, farklı besin grupları arkadaşlar. İnorganik maddeler, organik maddeler vermek durumundasınız. Şimdi üretim yaparken çoğu arkadaşın düştüğü bazı hatalar var. O hatalardan size bahsedeceğim. Yaptıkları, evet biliyorlar bunlar, işte biz mama yapmamız gerekiyor kuşlara. Fakat yaptıkları mama içerikleri çok sağlıklı değil açıkçası. Sağlıklı olmadığından kaynaklı kuşlardan verim alamıyorlar. Kuşlarında herhangi bir sıkıntı yok ama yavru ölümleri yaşıyorlar. Çünkü yavru ilk yumurtadan çıktığı zaman ilk dört beş gün altı gün aldığı bir kursak sütü var arkadaşlar. Bu kursak sütünün kalitesini tamamıyla sizin verdiğiniz gıda premiksleri belirliyor. Tabii ki e, o dönemde kuş e, tüye girmiş olabilir veya herhangi bir stres faktörü yaşamış olabilir. Bundan kaynaklı da e, Aldı verdiğiniz besinleri kendi vücudu için kullanacağı için yavrulara aksettirmeye aktaramıyor olabilir. Tabi burada yavru ölümleri yaşayabilirsiniz. Zaten şunu söylüyoruz. Yumurtadan çıkan yüz tane kuşunuz var diyelim. Bunların doksan, seksen beş doksanı yeme düşüyorsa iyi bir üreticisinizdir demektir arkadaşlar. Çünkü mesela sekiz yumurta var, sekizini de çıkartıyor. İlk yavru on beş günlük olduktan sonra son yumurta çıkıyor. E, o kuşa ister istemez sağlıklı bir şekilde kursak sütü veremiyor. Hatta bazen hiç veremiyor. Direkt yem veriyor. E şimdi dolayısıyla bağışıklık sistemi de çok da kuvvetli olmuyor. Ölme ihtimali de oluyor. Bunu hepimiz yaşıyoruz. Ben de yaşıyorum. Yani şey zannetmeyin ya işte e, Tamer Kılıç'ın bütün kuşları böyle e, pat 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 hep yuvalardan yavru çıktı. Allah'a şükür yani iyi bir üretim e, oranımız var. Fakat ölümü biz de yaşıyoruz ister istemez. Şimdi kullandığımız gıda premixleri neler? Ben size onlardan bahsedeceğim. E, çoğunu satıyorum zaten. Satışını yaptığım ürünler biliyorsunuz. Bir de satışını yapmadığım e, ürünler var arkadaşlar. Onları da kullanıyorum. Size onları göstermeye çalışacağım şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi üretimhanemizden şöyle bulaşıklarımızı yıkadık. Ivır zıvırımız vardı. Bazı yuvalar çok pislenmişti. Çok yavrusu olan e, kuşlar vardı. Onların yuvalarını değiştirip temizledik. İşte ıvırlar zıvırlar böyle pislenen mamalar yıkıyoruz. Arkadaşlar mamaya dışkı mı yapıştı? Direkt alın, yeni mamalık koyun veya yıkayın. E, pislik olmasın mamalıklarınızda. İşte kettle'ımız falan. E, şöyle e, lavabomuz. Lavabomuz geniş. Geniştir bayağı. E, burada suluklarımızı yıkıyoruz. Emre kardeşim Trabzon'dan yaptı sağ olsun. Şunu çöpe atalım. Alalım şuradan. Şöyle tıkıyorum. Tıkladıktan sonra doldur içini. Evet. Şimdi zaten sebzeleri görüyorsunuz arkadaşlar. Samsun'dan geldi bunlar. <laughs> Samsun'da sebze daha ucuz. İşte ne var? Dolmalı kabak var, kırmızı pancar var, ekşi elma var, kapya biberi var, işte havuç var, brokoli var, karnabahar var, turp var. Altlarda bir şeyler daha var. Ivır zıvır var, bir sürü şey var. Şimdi direkt buradan başlayalım isterseniz. Şimdi Berovit B on iki görüyorsunuz. Arkadaşlar Berovit B on iki soğuk zincir ürünüdür. B vitamini kompleksidir. Özellikle içerisindeki e, hatta şöyle göstereyim. Nerede bunun içindekiler kısmı? Heh. İşte ne yazıyor? B bir, B iki, B altı, B on iki, nikotinamid, D-pentanol bulunur diyor. E, bu özellikle bağışıklık sistemini güçlendirmek için çok önemlidir. E, ve tüy dönemlerinde çok önemlidir arkadaşlar. Bu ürünümüz e, Flyvet firmasının e, Hakan Bey ve Efe Bey göndermişti. E, deneme aşamasında olan bir ürün. Deniyoruz. Şu hanımız arkadaşlar e, meşe kömürü karbon kaynağı yapmak için bunu kullanıyoruz. Evet.
Gelelim şimdi meşhur sizin bilmediğiniz dolabımıza. Bismillah diyelim, Fanta sponsorluğunda. Arkadaşlar bunun e, içerisinde zeytinyağı var. Şöyle göstereyim size. Organik zeytinyağı bu arada bu. İçerisindeki tortular soğuktan kaynaklı oluşmuş tortular. E, şimdi soğuk zincir dedik ya şurada Ferrovit B on iki. Burası soğuk olduğu için buzdolabına <laughs> koymaya gerek yok. Yani buranın sıcaklığı on santigrat derecenin altında şu anda. Probiotic Bird bizim olmazsa olmazımız zaten. Probiotic Bird. Ondan sonra bundan bahsettik. E, Vitafly'in Probio. E, kullanımlarını da anlatayım. Hepsini değil ama Probiotic Bird'ü arkadaşlar haftada iki veya üç gün bir litre suya beş mililitre şeklinde kullanıyoruz. Bunu bir kilogram mamaya bir buçuk ölçek şeklinde kullanıyoruz. Bu da haftada iki gün kullanıyoruz. Nefes Fly bir litre suya bir mililitre şeklinde haftada bir veya iki gün üretimhaneye sıkıyoruz. Biyotü, bunun kapağı niye açık ya? Allah Allah. Hah, kapandı. Biyotü haftada iki defa veriyoruz. Berovit B on iki ile kombine kullanıyoruz. bir kilogram mamaya bir, bir buçuk ölçek. Libidox yavrusuz takımlara üç günde bir, bir kilogram mamaya bir, bir buçuk ölçek şeklinde kullanıyoruz. Yavrulu takımlara arkadaşlar on ila on beş gün arasında bir kullanıyoruz. Kızıştırıcıdır. Çok güzel bir kızıştırıcıdır bu arada arkadaşlar. Yani gerçekten ben bu sezon çok güzel etkisini gördüm. Ee, Calcetos D üç vitamini. Ee, özellikle güneş görmeyen üretimhanelerde, ki benim üretimhanem güneş alıyor ama direkt güneş ışığı almadığı için yavru gelişimi için e, bunu kullanıyorum. Gayet güzel bir ürün. Bu arada satışlarını da yapıyorum, bilginiz olsun. Mimit haftada bir kullanıyorum. bir kilogram mamaya bir ölçek atıyorum. Yine söylüyorum, haftada bir atıyorum. Ve diğer multivitaminlerden e, artısı arkadaşlar biotin yani B yedi içerikli. Antibak beş günde bir veya haftada bir sularına katıyorum arkadaşlar. bir litre suya sıfır nokta beş cc. E, Goldvit multivitamin ve amino asit çözeltisi. İçerisindeki esansiyel amino asitler sayesinde benim çok işime yarayan bir ürün. E, bunu da haftada bir defa bir litreye sıfır nokta beş gelecek şekilde veriyorum. Ee, karaciğer koruyucu Toksilon arkadaşlar. Ee, tamamıyla bitkiseldir. Ee, haftada bir mutlaka kuşlarıma veririm. Ve benim en çok sevdiğim ürünlerden bir tanesi organik asit. Organik asit arkadaşlar e, kuşlarınıza verdiği suyun pH'ını düşürüyor. Şimdi pH dediğimiz olgu şu, suyun derecesi gibi düşünün. İşte asit mi, baz mı, nötr mü onu belirliyor. Şimdi bunun artısı şu. E, pH'i düşük olan, yani üç dört arası olan yerlerde mantar ve bakteri çok rahat büyüyemiyor. Dolayısıyla kuşlarınızın hastalıklara karşı e, doğal bir bağışıklık güçlendirici gibi düşünebilirsiniz. E, ama oranını çok iyi ayarlamanız lazım. bir litreye sıfır nokta beş cc vereceğiz arkadaşlar bundan. Ondan sonra yine şöyle Vitafly elektrolit arkadaşlar. Ee, bundan da haftada bir defa veriyorum. bir kilogram mamaya iki ölçek. Ondan sonra şurada hoppa. Vitafly Flora var arkadaşlar. Ee, bunu Probiactive sularına kattığım gün mamaya katıyorum. bir kilogram mamaya iki ölçek şeklinde kullanıyorum. Ondan sonra ondan sonra işte ha bizim baba satmadığımız ama kullandığımız bir ürün. Arkadaşlar meşhur Teknomin. Likit mineral. Şöyle içeriğini görüyorsunuz. Çinko, mangan, demir, bakır, kobalt, selenyum gibi e, mineraller var. E, bunu da haftada bir gün kuşlarımızın sularına katıyoruz. Ondan sonra ha başka baharatlar var mesela. Şöyle kekik var. Kekik katıyoruz. Bunu keki ben aşağı yukarı her mamada kullanıyorum arkadaşlar. Ondan sonra mavi haşhaş var. Bu azalmış. Bundan almam lazım. İşte yeşil nane var. Bu kendi yaptığımız nane arkadaşlar. Ya da olmaya da bilir. Çörek otu var. Ee, aşağı gelelim. Aşağıda pul biber var arkadaşlar. Diyeceksiniz ki ya pul biber ne alaka? Ee, arkadaşlar e, C vitamini açısından yani e, C vitamini çok iyi bir bağışıklık güçlendiricidir. Çok iyi bir antioksidandır ve e, kullanmanızı çok tavsiye ediyorum. Ve en fazla C vitamini dünya üzerinde e, bitkisel anlamda kuşburnundan sonra biberde vardır arkadaşlar. Acı da yani bir şey ne kadar acıysa o kadar C vitamini barındırır. Kahve, Türk kahvesi bildiğiniz Turkish Coffee. Kavrulmamış beyaz e, susam. Bunu da her mamaya aşağı yukarı katarım. Haftada iki defa mutlaka verdiğim. Ee, şöyle Vitacold Mineral. Bunu da satışını yapıyoruz arkadaşlar. Litvanya Kızıl Kuş Toprağı yazıyor üzerinde fakat yarısı normal torf. Ee, kuşların toprak ihtiyacı çok önemli arkadaşlar. Yani çoğu arkadaş bilmiyor ama çok da pahalı bir şey değil. Şu Litvanya Kızıl Toprak yirmi beş lira ve şu bir kilo size dünyanın yetiyor. Şöyle ceviz üç yüz altmış altı gram ceviz elli üç lira. Ceviz veriyoruz. Omega altı, omega üç ve omega altı kaynağı. Ondan sonra şu spirulina'yı döktüğümüz kap spirulina arkadaşlar. Yavrulu takımlara haftada iki defa veriyoruz. Yavrusuzlar haftada bir veriyoruz. Bunu verdiğimiz günler zengin mama yapmıyoruz. Bunun içeriği zaten çok zengin. Çok fazla vermeyin, çok sık vermeyin. E, kuşlarda tüy dökümü ve pullanmaya sebebiyet veriyor. İyi oranda kullanırsanız muazzam bir ürün arkadaşlar. Ya Allah'ın bizlere lütfu. E, bir kiloya şöyle içinde bir ölçek var. Bir ölçek katıyorum arkadaşlar. Düşünün. Evet. Kan şekerini düzeltici ve bağırsak sistemini toplayıcı bir ürün. Bu toprak değil arkadaşlar. Bu siyah üzüm çekirdeği tozu. Bence güzel bir ürün. Kullanıyorum. Gayet de memnunum. Ee, Çok da fazla vermenize gerek yok. E, bir kilogram mamaya bir, e, yani iki tatlı kaşığı şeklinde verebilirsiniz. Ondan sonra hoppa gelelim şöyle. Başka nelerimiz var? Mineral bloklarımız bitti. Mineral bloklarımızı buraya diziyoruz arkadaşlar. Niye? Burası havada. Yani e, bazen nemli olabiliyor kargoda, işte üzerine yağmur yağabiliyor. Şöyle blok şeklinde e, mineral blok satışımız var. Arkadaşlar bunlar on lira, pardon on beş lira bunlar. E, salma boydur bunlar, bayağı büyüktür. E, nasipse pazartesi günü mineral bloklarımız gelecek. Hatta örnek vereyim, bunun çeşitleri geliyor. Arkadaşlar bunun da satışını yapıyoruz. Evet, başka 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 gelelim. Burası biraz dağınık. <laughs> Evet. Mesela işte kuş toprakları arkadaşlar. Şu Litvanya kuş toprağı, şurada belgeler tutmasın. Şurada da normal kuş toprağı var arkadaşlar. Ek olarak şöyle geleyim. Kuş e, meşe kömürü var arkadaşlar. Bildiğiniz meşe kömürü. Bakın şu, bunu toz hale getirip kuşlarımıza veriyoruz ama öncesinde dezenfekte etmenizi tavsiye ederim. Evet. Gelelim şuraya. Bu elle besleme mamamız arkadaşlar. Kuşlarımıza kullandığımız, e, çünkü bazı son yavruları anneleri iyi besleyemiyor. Biz yuvalıklara mama, mama verirken e, bunun da takviyesini yapıyoruz. Şöyle alalım. Evet. Arkadaşlar bu gelişim maması. Şu anda salmada olan, üretim yapmadığım, yavrudan büyüttüğüm, damızlık hale getirdiğim kuşlara verdiğim mama. Ben günde iki çeşit mama yapıyorum. Ondan sonra şu da, şu bayağı bitmiş artık. Çok rahat kaldırabiliyoruz. Bu da arkadaşlar bakım maması. Yavrulu takımlara verdiğim Petit Food. Bunun da satışını yapıyorum arkadaşlar. Zaten çoğu ürünün satışını yapıyorum. Ee, kullandığımız ürünler üç aşağı beş yukarı bunlar sevgili arkadaşlar. Ee, tabii bunların dozajları da çok önemli. Videoda bahsettiğim gibi e, belli oranlarda kullanmak her zaman önemli. Eğer siz e, mesela multivitaminden bahsedeyim. Özellikle belirttim ki dedim ki haftada bir gün multivitamin kullanın. E, şimdi niye bir gün dedim? E, bunun bununla alakalı bilimsel makaleler var. Yani e, kuşa sürekli mesela her gün multivitamin verirseniz e, sindirim sistemini çökertirsiniz arkadaşlar. Özellikle böbreği bitirirsiniz. Böbrek çok yorulur. Çünkü bazı vitaminler vücutta depolanmıyor. Depolanmadığı için direkt vücuttan dışarı atılıyor. Dışarı bir de depolananlar var.
E şimdi bu depolananlar yağ dönüyor. E yağ dokuya döndüğü için bu sefer depolanıyor vücutta belli başlı noktalarda. Özellikle karaciğere gidiyor. Karaciğer yorgunluğuna sebebiyet veriyor. Ne diyoruz? Haftada bir gün multivitamin verin. Fazlasını vermenize gerek yok. Suya veya şeye katabilirsiniz. Oğlum ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu arada bunların yumurtaları biliyorsun e, boş çıktı. Biz bunların altına e, sağdan soldan iki üç tane yumurta koyduk. üç dört tane yumurta koyduk. Şöyle göstereyim. Kendi yavruları değil ama bakıyorlar. İkinci ağızda herhalde kendi yavrularını toparlarlar. Evet. Başka bahsedeceğimiz mevzu şunlar bizim canımızı çok sıktı. Arkadaşlar bunlar da yumurtaya yatarken bir anda yumurtadan kalktı. Ee, yumurtalar soğudu. İlk ağızda güzel yavru almıştık ama bu ağızda bizim canımızı sıktı. Sonra tekrar yumurtladı. Şöyle göstereyim. Kaç tane yapmış? üç, altı, sekiz tane yumurta yapmış. bir, iki, üç, dört, beş tanesi kesin dolu. Şu ortadaki üç tanesinden emin değilim. Evet. Şu anlık yani genel itibariyle üretim güzel gidiyor. Hatta şöyle kendimize ayırdığımız damızlıklardan da bir göstereyim istiyorum. Mesela bunlar kendime ayırdığım kuşlar. Şöyle. Ya dişi azlığı var. Fazla fazla bir dişi azlığı var. Kuyruklarını hep kırıyorlar arkadaşlar. Çünkü oynuyorlar. Oyunu çok seviyorlar. Ee, önceki şu takımları da eşlemeden önce bunların içindeydi. Şu salmaların falan içindeydiler. Ee, orada da kırıktı ama eşe attıktan sonra mesela herhangi bir kırıklık kalmadı. Görüyorsunuz. Burada yok. Bakın şu şekilde. Gayet sağlıklı, böyle güzel bir renk takımımız var. Kuşlarımız çok şükür renk anlamında gayet güzel. Oğlum. Ne yapıyorsun? Aferin sana. İşte bunlar kendimize ayırdık. Şöyle hatta bir gösterelim. Maşallah deyin arkadaşlar yorumda. Bakın. İlk tüylerine girdiler arkadaşlar. Şurada bir rainbow var. Görüyorsunuz. Kendi yavrumuz. Ha madem öyle onu da göstereyim. Şurada bir ilk ağızda normalde rainbow bekliyordum. Şu kırk sekiz numaralı takım mıydı? Aynen kırk sekiz. Ben bu takımı geçen sene kullandım. Bunlardan iki tane mine rainbow yavru aldım geçen sene. Bu sene eşledim yine rainbow almak için. Bozmadım yani. İlk ağızda bir tane bile rainbow vermedi arkadaşlar. Hiç beklemediğim takım da şu arkadan başka bir takım rainbow verdi. İki tane. Bu ağızda dedim ayırma niyetim vardı. Ya dedim bir şey daha bekleyeyim. Altı tane yavrusu var.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. İki tane, hatta hatta diğerleri de tam belli değil. Garanti iki tane rainbow verdi. Şöyle göstereyim. Takım şu. Erkek gri kanat. Yani sarı yüzü değil. Şöyle iki tane rainbow verdi. E, hatta başka da olabilir. Diğer iki yavru tam tüylerini patlatmadı. Maşallah derseniz sevinirim. İsteyenlere veririm arkadaşlar. Bilginiz olsun. Öyle çok pahalı değil yani. Öyle millet gibi. E, çünkü çok böyle nadir violet, mor, leylak rainbow'lar olmadığı için e, tam onlar gibi yedi yüz sekiz yüz bin lira para istemeyeceğim. Daha uyguna vereceğim. Evet. Sevgili arkadaşlar. Güzel bir Rize'den, güzel, bugün de sıcak Ocak ayı olmasına rağmen güzel bir Rize'den bütün Türk yurtlarına selam olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.